HomekoWorld serverında oynayarak Yamaha R yirmi beş alıyorum. Serisinin on altıncı bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Sefalar getirdiniz. Ee, ilk defa e, bu girişi bu direkt tabloda başladım. Neden diye sorarsanız tabloda bir değişiklik olmadığı için olmadığı için direkt buradan başlıyorum. Hemen oyunumuza girelim. HomekoWorld'ün akademi serverındayız bu arada. Akademi daha bitmemiş bulunmakta. Devam ediyor. Şeyde de tablomuzda da durum total yüz on dört bin T L diyor. yirmi beş gram altınımız var. Nakit beş bin yedi yüz seksen altı, yüzdelik yüzde otuz üç. Bu şekilde efendim. Bu bilgilendirmeyi yaptıktan sonra oyunumuza geçelim. Değişiklik olmadığı halde neden tabloyu gösteriyorsun diye sorarsanız eğer de yeni gelen arkadaşlar son durumu görsün falan filan diye. Evet arkadaşlar, Automining'den gelen gemleri kırıyoruz hızlıca. Yani bunun ne kadar hızlısı olabilir bilmiyorum ama zaten elimizde de, e, bayağı var. Birazcık uzun sürebilir. O ara muhabbet edebiliriz. Evet, nasıl gidiyor işleriniz? Nasıl gidiyor hayatınız? Allah benim normal. Şu anlık bir sıkıntı yok. Dert tasamız yok. İnşallah sizlerin de yoktur. üç yüz elli keş geldi. beş yüz beş yüz kırıyoruz efendim bunları. Ya beşe bastığımı zannediyorum. Basmadığımı görüyorum ya. Kötü oluyor. Dediğim gibi bayağı vardı. Bir tane Earth Element. Bir tane dediğim iki tane. Oh, bir tane daha geldi. Ama işte ya keşke avatarı falan burada yapabilseydik ya. O kadar kötü ki. Bu kadar gelmiyor normalde yukarıda ya. Kristalle geldi. Güzel. Devam ediyoruz. Bu ara çoğunlukla boş atıyor ama. Onu da söyleyeyim. En sonda neler geldi neler gelmedi bakacağız efendim. Söyleyeceğim. Son evreye geldik. O zaman üç yüz elli cash, kırk beş tane Mining Box iki, on beş tane Material Box, sekiz tane Earth Element, iki tane Crystal Blue, bir tane de Krovas Fantastic Cube. Bence gayet güzel. Şimdi Material Bag'leri kırıyorum efendim. Bu Material Bag'leri kırıyorum ama hiç birleştirme falan yapmadım. Aslında bir birleştirme falan yapsak güzel olur. O kadar kırıyoruz yani. Neler gelmiş? Bal gelmiş, Pluto gelmiş, Faun gelmiş. Bu arada. dokuz tane Akara Box var. Kırdık. Ve hepsini burada kırmaya devam edeceğim. Agility kalsın da bunları bir kıralım bakalım. Agate'yi kıralım. Daha hiç şey de atmıyor. Nice. Hero. Roll. Tamam, bu dördü dursun.
Oradan girmiyor lan.
Orada da mı açıyorlar?
Klato vur kafana.
Aşağı bak.
Ya.
Basıyorum. Atıyorum bir
Yemedi.
Aşağı bak.
ton.
Beni görsene bak gel beni.
Dur basma Ufuk, dur basma, atma.
Bekle hemen gitme. Beni gör.
Atma atma.
Solda gel.
Ufuk çek
Bir dakika geç
Bak.
beni.
Tulpar, Tulpar, Tulpar geri gel. Pilo'nun
Geri gel.
Beni de çek kanki.
kafasına gel.
Gel gel.
Tulpar geri gel. Pilo.
Sol tepede bekliyorum. Beni görün kanka.
Kimi çekecektim bir de?
Pilo sendeyiz.
Filos perde parti sana.
Revenger çek kanki.
Gör beni gel. Bak sol tepede bekle.
Ufuk. Tamam şimdi atabilirsin Tom.
Buradan dalacağız aradan.
Çek onu, at Tor.
Pilo otuz saniye kaldı.
Çatıya koş çatıya koş koş durma durma.
Gate'e gate'e.
Yürü yürü biraz sollu biraz sollu hazır. üç iki bir patla.
Çok iyi vurduk ya.
altmış altı ile başladık.
Maşallah çok iyi vurduk.
Tom atın kanka.
Oy.
Oy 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 oy.
Çok iyi vurduk. Vurmayan
Güzel.
Oy.
varsa aslı bir parti daha.
Vuramadı vuramadı. yirmi kişi, yirmiden fazla kill aldık. yirmi beş kill.
Ben vurdum kanka vallahi oraya direkt ya.
Yok yok. Atmayan var mı partiden?
Ben atamadım. Morcak varsa ben de girebilirim.
Bir
on al, on alamıyorum. on sana tekini al, almadı. Aldım on. Aldım on. Kafamda oyna. Kafamda oyna. Tor düştü. Şu birledim adamlara. Roma'ya doğru. Devam et, devam et, devam et.
Osimhen, Osimhen'i alsana.
Paris düştü. Mies, bir C C'm, C C'm. Ufuk acayip çek seriden. Ben çekmez helal alamam. Helal alamam. on aldım. on aldım. Bak Burak gördün mü? Mies, Mies. Parası düştü. Tor düştü kafaya.
Kör attım.
Kor, Tor düştü. Körler kaçıyorlar. Sabun da verdim onlara. Onlar çift pres mi oynuyorlar? Mitras, Mitras gördün mü? Paraziti düştü oranın.
Aa niktir git.
Abi C C'ni al. C C'ni al. C C'ni al. Bak inanı gördüm parazitli. Sola doğru çekiyor. Bak çift pres oynuyorlar. Sola doğru gittim. Bak şurada Archon var. Bu şeyler adamlar. Malis, Max'leri. Paraziti düştü onların. İlk onu kes. İlk Mage'ini kes. Mage'ini kes. Devam ediyorsun. Devam ediyorsun. Abi, abi parazitli. Oha mal etti lan. Devam et. Tor düştü. Çektiği yere tor attım. Devam et. Devam et. Devam et. Kesersin seni. Parazitli, parazitli malisli.
Boruk boruk.
Burak'a döndün. Parazit, Burak'a döndün bir anda parazitli düştü. X X'e döneceksin ondan sonra. X X X'e döndün. X'e döndün. Kafam torlu. Şimdi bir anda Arch'a döneceksin. Bir anda Arch'a dön. Biledim adama doğru. Biledim adama doğru. Bir anda biledim adama doğru. Verdim süperini.
Şimdi parti başkanı.
Süperini verdim.
Bir de parti
Tamam bir on aldım. on aldım. Bendeler. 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 Rahat oynayın. Bendeler. C C'mi aldım.
C C gel. Gel C C oyna.
Al, aldım bir on daha. Ben kesemediler.
Hepsi öldü.
Tor düştü kafama.
Tamam oyna C C. Toplamış.
Sap da verdim. Bak tekrar Mage'e döneceksin bir anda. Onunu aldım. Bir anda Mage'e dön. Süpere düştü. Gir abi ona. Güzel. on
Ben
Parti başkanı.
aldım.
niye oyuncu
Parti
Ufuk çek beni seriden.
ya?
başkanı, parti başkanı, parti başkanı, parti başkanı.
Çektim.
Aldım bir on. Bak çift, çift pres onlar. Tor düştü. Tor düştü Roma'ya.
Bir daha gel, bir daha gel.
Mage'imize, Mage nerede? Mage'i gördüm. Çok güzel.
Parti başkanı, parti başkanı, parti başkanı.
Pa
Bırakma, parti başkanı. X oyna.
parti başkanı, parti başkanı gördüm. Bak Mage'i kaldım. Tekrar Mage'i keseceğiz. Kafana Tor düştü. Sap da vereceğim. Ufuk on alamadım.
Bir beni ellesene.
on aldım. on aldım. Çok güzel. Kafan torlu.
Abi Mage burada.
Ufuk sendeler.
C C.
Sen sıkıntı yok. Ölsen de sıkıntı yok.
C C, C C, C C gel, C C oyna. Barık.
Aldım on.
Kaldırabileceğim mi?
Beni dansa kaldır. Kaldıramazsan kaldırırlar.
Mage öldü.
Güzel. Tor düştü tekrardan. Tamam gel. Gel benimle. Gel benimle. Gel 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 gel. İçime gel. on aldım. on aldım. Sabını verdim. Abi bir anda Mage'ine dön.
Osimhen'i al.
Mage'ine dön. Mage'ine dön. Mage arşa birledim. Parası düştü. Bendeler. Bendeler. Aldım bir C C'mi. Al. Ufuk al
Parti başkanı, parti başkanı.
Çektim hemen.
beni seriden.
Niktir git bende.
Al al. Al beni. Ufuk al beni.
Ben öleceğim ya. Seni almadım. Osman'ı almışım ya. Of aldım.
Lan al.
Al.
on aldım.
Mage zıpladı, bir link yok, Mage oyna.
Tor düştü oraya.
Da verdim. Ah oyun gitti. Heh, sabunu verdim.
Öldü mage.
Ah be.
Parti, parti başkanı kanka, parti başkanı.
on aldım. Başkanına dön. Süperi düştü. Bendeler. Ufuk oynat beni. C C'mi aldım.
Öldü.
Ölmüş.
Ufa oynuyorlar, Ufa
C C. C
on
oynuyorlar.
C, C C oyna, C C, C C.
on aldım. on aldım. on aldım.
Demişim asaslara. İnan inan.
Hop.
İnanın kes, inanın kes, inanın kes.
Bir on daha aldım. Bendeler. Bendeler. Şunu.
Mitri git, mitri git.
Tor düştü kafama.
Mitras.
Beni kaldırırsan.
Sağa gel. Buna bırak dön için ikiye.
E, attım.
Öldü öldü.
Attım.
Çok güzel, çok güzel. Yolladık bunları.
İki Priest bir de.
Bir
Öf, öf, öf,
İki pres.
şey sorabilir miyim?
öf.
Bir şey sorabilir miyim?
Bunlar ne kolsuz adamlar onlar.
Tamam.
Bir şey sorabilir miyim?
Sor kanka.
Burası bizim arka.
Evet, evet.
Al gerçi buradakileri de keseriz.
M yirmi kullandım asasların hepsi.
yirmi tane Eternal Chest var. Onları da kırdık. üç tane Karabox attı. Evet, bunları da hemen kıralım bakalım ne atıyor. Emir'i kırmayacağım. Evet, serisinden bir upgrade yapalım. Hızlı gene. Çok hızlı. Zaten bu itemler güzel olmadığı için basıyoruz. Çat çat çat, hızlı gene. Hiç beklemeye falan gerek var mı sizce? Yok. Zaman kaybı. Ya nereye geçiyorsun? Bekleyince de geçiyor. Öyle bir garip bir olayı var. Şöyle biraz yakınlaşırsak direkt tıklayabilirim. Çok uzaklaşınca tıklayamıyoruz. Hemen tıklıyoruz. Sağ tık tak tak tak. L R mi bu da? Tamam. Bir tane yediye attı. Şimdi boost'lar vardı. Onları da kıralım. Onlarla birlikte atarız. altı tane de boost'umuz var. Ne geldi? God's Blessing geldi. Hmm, acaba ne kadar blessing? Ona bir bakabiliriz efendim. Adamat olsaydı çok güzel olurdu ya. Direkt üst seviyede kendime mage karakterime koyardım. Gayet de güzel, hoş olurdu. Arkadaşlar sekize basıyor abi. Yani biz basamıyoruz sadece. Belki yanlış yerde basıyoruz. Bilmiyorum ama. Bakın basılmıyor. Blessing'i de bari en azından yükselteyim şeyini. Öğreneyim, ondan sonra onu da basarız.
Ya ben üç dörtte bırakacaktım biliyor musun? Allah belamı versin. Abi yine bomboş oldu burası ya. Belki bilezik para ediyor da. Yazıklar olsun ya. Bir upgrade'de yüzümüz gülmüyor ya. Vallahi billahi. Hani başka da bir şey yok ki basalım. Yakalım daha doğrusu. Ali bol çıktı iyi. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani pazara bile koyamıyorum yani. Artık elementleri falan koyarım. Bilmiyorum. Bakalım. Evet arkadaşlar, normal pazarda kurdum. dokuz yüz yetmiş dört M ediyor. E, bunu da kuralım. E, biz video editlerimizi yaparken bu pazarda dursun. Ondan sonra gemiyi bir daha koyarım ben. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. E, yorum ve like'larınızı esirgemeyin. Kendinize iyi bakın efendim. Kalın sağlıcakla. Hoşçakalın.